Allah sevgisi mi, Allah korkusu mu? Kardeşim, Allah korkusu deyince bunlar tabancadan, bıçaktan korkmak gibi anlıyorlar. Ya Allah korkusu Allah'ı darıltmaktan çekinmek, onun sevgisini kaybetmekten çekinmek. Değil mi? Şimdi sen belaya uğratıyor ama rezil kepaze olmuş oluyorsun. Allah'la aran bozuluyor. Yani sevse de seni keşke belaya uğrasan. Ne olur ki hiçbir şey olmaz ya. Havalara uçarsın. Kafan kopsun, bacağın kopsun. Yeter ki Allah sevsin yani. Değil mi? Kıymeti yok ki ya. Şehit oluyor adam, ağzı burun her yeri paramparça oluyor. Allah'ın sevgisini umuyor. Şimdi orada dehşet verici olan nedir? Allah'ın sevgisini kaybetmek. Ya korkunç olan o. Tabii Allah seni sevsin, cayır cayır yanarsın ateşte. Gönlün gülü, güllük gülistanlık olur yani. Ateşten kimsenin çekinmesi olmaz. Allah'ın dostluğunu kaybetmek ızdırap verici olan o. Onu anlamıyorlar. Yani sırf sanki ateşten korkmak falan gibi düşünüyor. Sen onun, Allah'ın muhabbetini sonsuza kadar kaybetmiş oluyorsun. Bu müthiş bir felaket. Tabii.